Hiç kestiremiyorum. <laughs> Çünkü biliyorsunuz siz de Yalı Çapkını'nda her an her şey olabiliyor. Dengeler çok ani bir şekilde değişebiliyor. O yüzden umarım tatlı ve güzel bir sezon olur hepimiz için.
Valla yeni sezon benim için yeni bir dizi gibi. Çünkü yani herkes biliyordur biraz bir zaman atlamasıyla başlayacak. O yüzden hikayenin de toparlandığı bir versiyonda devam edecek.
Bir Seyran izleyeceğiz. Daha çok şey yaşamış, daha çok şey görmüş, daha deneyimli, daha kendinden emin ve daha böyle ayakları yere sağlam basan bir Seyran izleyeceğimizi umuyorum.
Nasıl bir Ferit izleyeceğiz? Şu an okuduğum kadarıyla daha böyle kendi ayakları üzerinde duran, kendi hayatını kurmuş, Seyran'dan bağımsız. Şu an bu kadarını biliyorum. Ama sonra neye dönüşür? Bakalım.
Sezonumuzla sizinle kavuşmaya çok az kaldı, saatler kaldı. Biz çok heyecanlıyız. Akşama görüşmek üzere.
Vallahi ben de seyirciler kadar heyecanlıyım bu sezon. Çünkü benim için de yeni bir hikaye, yeni bir Ferit olacak. Umarım mutlu, güzel bir sezon olur. Herkese iyi seyirler.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir dizinin yeni sezonuyla ilgili konuştular ve açıklama yaptılar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Dizi Haberleri kanalı olarak sunuyorum. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım.